Anladım. Tekrar Fed'e bir dönelim kısaca. Bağımsızlığına dair endişeler de varmış sanırım. Bunun piyasaya etkisi nasıl oluyor?
Evet. Fed üzerinde artan siyasi baskı iddiaları, bağımsızlığının sorgulanması falan, bunlar piyasalar için ek bir risk faktörü. Genelde bu tür endişeler hisse senedi endeksleri için negatif algılanır, belirsizliği seven altın için ise pozitif etki yaratabilir. Bir de getiri eğrisini, yani kısa ve uzun vadeli faizler arasındaki farkı açabilecek, dikleştirilebilecek bir unsur olarak görülüyor bu durum.
Peki borsalardaki bu iyimserlik tahvil piyasasına nasıl yansıdı? Faizler düştü herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Özellikle ABD 10 yıllık tahvil faizi o zayıf istihdam verisi sonrası sert düştü. %4 seviyesinin hemen üzerine kadar geriledi. Piyasada genel beklenti bu düşüşün devam edip %4'ün altına inmesi yönünde.
Peki ya getiri eğrisi, yani kısa vadeli faizler ile uzun vadeli faizlerin ilişkisi nasıl şekilleniyor? Orada beklenti ne?
Orada genel beklenti getiri eğrisinin dikleşmesi yönünde. Yani şöyle, Fed faiz indirdikçe kısa vadeli tahvil faizleri daha hızlı düşecek. Ama uzun vadeli faizlerdeki düşüş, az önce bahsettiğimiz o Fed bağımsızlığı endişeleri